Kızım hadi uyan, okul. Anne ya, ben uyuyacağım. Tamam anne, kalkıyorum. Çıkardım şunu da. Giyineyim ben o zaman. Evet, şunu taktık. Şimdi şunu giydim. Tamam anne, geliyorum. Tamam. Ay çok güzel yemekler de varmış. Ay, çok güzelmiş yemek de ya. Ay, neyse tamam. Annem, ay kardeşimi uyandırayım. Çantamı da bıraktım ama neyse ya. Kardeşim hadi gel, okul vakti. Ay, hiç uykum. Ay hiç gelmek istemiyorum ki. Hadi ama işimiz var, okula gitmemiz lazım. Neyse ben gidiyorum, sen gelirsen gel. Ben okula gideceğim çünkü. Geldim şimdi alayım. Anne ben çıkıyorum. Bugün öpemeyeceğim çünkü çok acelem var. Eh tamam çıktım. Dur kardeşim bekle, geliyorum. Du, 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 du. Ah, geldim okula sonunda. Merhaba, merhaba, günaydın. Ay düştüm. Aman neyse. Merhaba, günaydın. Ben şey Kiki ne günaydın. Ezik. Ay, ay çok pardon, ezik demedim. Kaçma gel. Ha, ha, gel, geldim tamam. Ben sınıfa çıkıyorum. Geldim sonunda. Sonunda geldim. Çocuklar geliyorum hemen. Evet çocuklar geldim. Herkes yerlerine otursun. Herkes daha gelmedi mi? Kitaplarınızın yüz yetmiş birinci sayfasını açın. Tamam öğretmenim. Tek ben geldim. Açıyorum. Açtım. Evet. Çantamı da bırakayım. Aferin sana Kenny. Ee, şimdi diğerlerini bekleyelim. Tamam hocam. Üf, nerede kaldı bunlar ya? Hocam çok geç kaldığım için özür dilerim. Sorun değil mi? Bir daha geç kalma. Hocam hocam geldim hocam geldim hocam geldim hocam. Vallahi geldim, bu sefer geç kalmadım. Aferin sana da eksi vermiyorum. Ah, ah sanırım buradaydı. Ah, merhaba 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 hocam, çok geç kaldım için özür dilerim ama çok işim vardı. Çok trafik vardı.
Bu yüzden çok zor geldim zaten. O kadar zor geldim ki neredeyse babam jete basmamak için kendini zor tuttu. Ah, hocam ben de geldim. Ay o da ben de geldim. O da ben de geldim. Kanka ne oldu bana yok kan. Bir şey değişmedi kanka ya. Aynı şeyler oldu yani.